Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, İzhar kitabının ikinci dersine gelmiştik. Birinci derste bir giriş yapmıştık. Ondan sonra kelimenin tanımını ve kısımlarını, Arapça kelime nedir? Bunun kısımları isim, fiil ve harf. Bunları görmüş, tanımıştık. Şimdi amil nedir? Bunu göreceğiz. Amilin tanımını yapacak müellifimiz. İsimlerin amil olması, fiillerin amil olması nasıl oluyor? Niye amil oluyorlar bunlar? Efendim, bunlardan bahsedeceğiz. Sümmel amilü. Bundan sonra amil. Nedir amilin tanımı? Huve ma evcebe bi vasitatin. Bir aracı, bir vasıta ile gerekli kılan. Neyi gerekli kılan? Kevne ahiril kelimeti ala vechin mahsusin minel i'rabi. Kelimenin sonunun belli bir hususi bir şekil üzere olmasını bir vasıta ile gerekli kılan şeydir. Demek ki amil ne yapıyormuş? Bir aracı, bir vasıtayla kelimenin sonunu belli bir i'rab şekline gelmesini sağlıyor. Yani amil direkt olarak kelimenin sonuna irabı getirmiyor. Amil bir şey istiyor, bir gizli bir mana istiyor. O gizli manada kelimenin sonunda irab ortaya çıkartıyor. Vel muradu bil vasıtati, vasıtadan murat, yani şu tanımdaki vasıtadan kastedilen şey nedir? Muktadil i'rabi. Asıl irabı, irabın ortaya çıkmasını asıl gerektiren şeylerdir. Peki bu da ne? Ve huve, bu muktazıl irab nedir? Fil esmai isimlerde tevarudul maanil muhtelifeti aleyha. O isimlere bir takım manaların peş peşe gelmesi, bir takım farklı manaların peş peşe gelmesi. Nedir bu manalar? Üç tane. Failiyet, mef'uliyet ve izafet. Yani bir isim arkadaşlar ya özne konumunda olur, ya yüklem konumunda olur, ya da tamlamaya girer. Bu konumlarda bulunur. Şimdi bunların hangisinin olduğunu bilebilmemiz için neye ihtiyacımız var? Yani bu manalardan hangisi ismin üzerinde? Faillik, öznelik mi ismin üzerinde? Yoksa diğerleri mi? Bunun için neye ihtiyacımız var? Gözle görebileceğimiz bir takım alametlere ihtiyacımız var. Mesela ref alametini gördüğümüz zaman diyoruz ki bu kelimede öznelik var, faillik var. Nasb alameti gördüğümüz zaman mefullük var diyoruz. Cer alameti gördüğümüz zaman burada tamlamaya girmiş diyoruz.
Yani bu alametlerden biz ismin cümle içindeki konumunu tespit edebiliyoruz. فَاِنَّهَا اُمُورٌ خَفِيَّةٌ. Bunlar bir takım gizli manalardır. Yani şimdi Zeyd dediğimiz zaman arkadaşlar, Zeyd, bunda hangisi var? Yani faaliyet mi var? Mef'uliyet mi var? İzafet mi var? Belli değil. Ala tested'i alaime zahireten litu'rafe. Bilinebilmesi için bir takım açık alametler gerektirir. Tamam mı? Bunlara da irab diyoruz. Mesela bir örnek olarak söyleyelim. İzâ kulna dediğimiz zaman darabe Zeydün gulame amrin dediğimiz zaman fe darabe, buradaki darabe fiili evcebe gerektirdi. Kevne ahiri Zeydin medmumen. Zeyd'in sonunun dammeli olmasını gerektirdi. Ve ahiri gulame meftuhan. Gulamın sonunda meftuh olmasını gerektirdi. Ama ne sebebiyle bakın. Bi vasitati vurudil faaliyeti ala Zeydin. Zeyd'de faillik manası, yani vuran kişi fail olması sebebiyle vel mef'uliyeti ala gulamin, gulamda da mef'ullük manasının yani dövülen kişi olması sebebiyle. Bir sebebi taalluku darabe bihima, darabenin her ikisiyle alakalanması sebebiyle. Çünkü vurma eyleminin gerçekleşebilmesi için bir vuran lazım, bir de vurulan lazım. Yani darabe tek başına olacak bir şey, bir eylem değil. İki şeye de taalluku gerekiyor. Ayrıca ve evcebe gulamun eydan, buradaki gulam kelimesi neyi gerektirdi? Kevne ahiri amrin meksuran. Amrın sonunda kesreli olmasını gerektirdi. Bi vasitati vurudil izafeti aleyhi. Çünkü onun üzerinde izafet manası, tamlama manası var. Ne demek yani? Ey kevnihi mensuben ileyhi li gulam. Gulamın mensubun ileyhi olması. Yani gulam, kölenin kendisine nispet edildiği bir kişi olması sebebiyle tamlamaya girmiş. Demek ki ne oluyor arkadaşlar? İsimlerde bir takım manalar var. Bu manalar bilinmek, ortaya çıkartılmak isteniyor. Nasıl ortaya çıkartacağız bu manaları? İrab alametlerini vererek ortaya çıkartacağız. Öyleyse netice olarak fel amilu yuhassilul maaniyel hafiyete fil esma. Amil isimlerde gizli bir takım manaların ortaya çıkmasını sağlar. Yani siz darabeyi gördüğünüz zaman hemen şurada bir faaliyet olması gerektiğini düşünüyorsunuz. Çünkü darp eylemi vuran olmadan ortaya çıkamaz.
Şimdi o zaman bu eylemin madem ki Zeyd üzerinden yürüyecek, yani vuran kişi Zeyd olacak, o zaman ben buna bir irab vereyim. O irabı gören herkes desin ki vuran Zeyd. Tamam mı? Darabe Zeydün dediğin zaman bu eylemi yapan Zeyd. Kime yapmış? Gulame. Şimdi vurma eylemi birisine vurulan olmadan da ortaya çıkamaz. Ona da fetha verelim demişler. Yani eylemin kendisine yapıldığı mef'ul. Böylece ortaya çıkmış olsun eylem. Demek ki amil ne yapıyormuş? Yuhassilul maaniyel hafiyete fil esma. İsimlerde bir takım gizli manaların ortaya çıkmasını sağlıyor. Darabe dediğiniz anda kendisinden sonra gelecek isimde faillik olacak. Ondan sonra gelecek isimde mef'ullük olacak. Gizli manalar failiyet, mef'uliyet ve izafet. İşte irab alametleri de bu manaların ortaya çıkışını sağlıyor. Ve hiye bu manalarda taktadî gerektiriyorlar nasbe alaime, bir takım alametlerin ortaya çıkartılmasını ki hiyel i'rab. O da i'raptır. Yani müellifimiz burada bize adeta i'rabın felsefesini vermiş oldu. Yani i'rab nedir? Aslında darabe direkt Zeyd'i refetmiyor diyor. Darabe ile Zeyd arasında gizli bir şey var. Failiyet ilişkisi var. Darabe ne yapıyor? Faillik istiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya yazayım. Darabe. Bu ne istiyor? Artı faaliyet istiyor. Faaliyet. Yani darabeyi gören kişi hemen fail arıyor. Bu da neyi gerektiriyor? İ'rabı gerektiriyor diyor. Tamam mı? Bu da i'rabı gerektiriyor. Yani direkt darabe i'rabı gerektirmiyor da bir vasıtayla, faaliyet vasıtasıyla ne yapıyor? İ'rabı gerektiriyor. Yine darabe mef'uliyet vasıtasıyla ne yapıyor? Gulamenin sonunu nasb ediyor, i'rab getiriyor. Yine gulam kelimesi izafet vasıtasıyla amrin sonunu cer ediyor diyor. Yani amil evet i'rabı ortaya çıkartıyor ama bunu bir vasıtayla yapıyor. Tamam. İsimlerin amil olmasını efendim onlardaki bir takım gizli manaların varlığından dolayı olduğunu anladık. Peki ve fil ef'ali, fiillerde fiillerin i'rab almasını gerektiren şey ne? Şimdi isimlerin i'rab almasını gerektiren şey o isimlerde bir takım manaların ortaya çıkması dedik. Bunlar isimlerin mureb olmasını, efendim mureb demeyelim de i'rab almasını gerektiriyor. Mebni olan isimlerde de mahalli i'rab var çünkü.
Peki bir fiili muzarinin irab almasını sağlayan şey ne? İsimlerin irab almasını sağlayan şey faaliyet, mef'uliyet, izafet. Peki fiillerde, muzari fiilinde bu durum nasıl olur? El müşabehetü tammetü, muzari fiilinin tam bir benzeyişle benzemesi neye? Lil ismi, ismi faile. Tamam mı? Bak madem ki isimlerin irab alması kesinleşti. Çünkü faaliyet, mef'uliyet, izafet var ve bu ortaya çıkması lazım bir şekilde. Onun için fiil, isimler irab alacak. Bunu anladık. Peki muzari fiili niye irab alacak? O da ismi faile benzediği için. Ve hiye fil mudari'i fakat. Bu müşabehette sadece nerede olur? Muzari fiilinde olur. Gerçekten öyle midir? Evet. Fe innehu müşabihun lismil fail. Çünkü muzari fiil ismi faile benzer. Lafzan ve manen ve istimalen. Lafız telaffuz yönünden. Mana anlamca ve istimalen cümle içindeki kullanım açısından. Tamam mı? Telaffuz yönüyle okunma, mana taşıdığı anlam ve cümle içinde kullanım, istimal yönüyle ne oluyor? Muzari fiili ismi faile benzediği için o da ne oluyor? İrab alıyor. Emmel evvelü lafzan benzemesine gelince bu da nasıl oluyor? Feli muvazenetihi lehu. Feli muvazenetihi. Muzari fiili aynı vezne sahip olduğu için lehu ismi faile fil harekati ve sekenati. Harekeler ve sükünlerin dizilişi hususunda aynı ölçüye sahip oldukları için. Bakın daribün yadribu, müdahricün yudahricü. Birinciler ismi fail, ikinciler muzari. Hareke ve sükün dizilişine bakın. Hareke sükün, hareke sükün, hareke sükün, hareke, efendim hareke. Hareke sükün, hareke hareke, hareke sükün, hareke hareke. Müdahricün. Harekelerin aynı olması gerekmez vezindaş olmaları için. Aynı vezne sahip olmaları için harekenin ayrı olması gerekmez. Aynı olması gerekmez. Harekeli olması kafidir. Tamam mı? Bakın birinci harf hareke, ikinci harf elif sakin, üçüncü harf hareke, dördüncü harf hareke. Aynı. Daribün, yadribu, müdahricün, yudahricü. İşte buna lafzan benzeyiş diyoruz. Ve emme thani manen benzeyişe gelince bu da niçindir? Feli kabuli külli minhuma eşşuyu'a vel hususa. Hem muzari fiili hem de ismi fail her ikisi de umumluğu ve hususluğu kabul edebiliyorlar. Nasıl oluyor bu? Bakalım.
Fe innel isme, çünkü ismi failler inde tecerrudihi anil lam, el takısından soyutlandıkları anda yufidü şuyu'a, umumilik ifade ediyorlar. Mesela daribün ne demek? Herhangi bir vuran, katibün herhangi bir yazan, umumi. Ama ve inde duhulü harfi tarifi aleyhi, başına tarif edatı olan el takısı gelince yetehassasu, özelleşiyor. El katip, o yazan, ed-darib, o vuran kişi. Nahvu daribün ve daribü. Peki muzaride mi böyle? Kedalikel mudari'u, muzari de böyledir. İnde tecerrudihi an harfil istikbali vel hali. Hal ve istikbal harflerinden soyutlandığında, yani hal harfi ma, istikbal, sin, sevfe. Bunlar bulunmadığı zaman yahtemilül hale vel istikbal. Hem hale hem istikbale efendim ihtimali var. Nahvu yadribu. Yadribu vuruyor veya vuracak. Ama ve inde duhulihima aleyhi, tamam mı? O hal harfi veya istikbal harfleri dahil olunca yahtassu bil istikbali evil hali. İstikbale veya hale ait oluyor. Nahvu seyadribu, gelecekte vuracak ve ma yadribu, vurmuyor. Demek ki ne oldu bakın? Hem ismi failde hem muzari fiilinde arkadaşlar umumluk ve hususluk durumları söz konusu. İsmi faildeki el takısını kaldırırsanız umumileşiyor. El takısı getirirseniz hususileşiyor. Muzariye sin sevfe ma getirirseniz hususileşiyor. Bunları kaldırırsanız umumileşiyor. Benzediler mi birbirlerine? Benzediler. O zaman ismin özelliği olan irabı muzari fiili alabilir. Ve emme thalitü, üçüncü benzeyişe gelince de bu da ne içindir? Feli vuku'i kulli minhuma sıfeten li nekirati. Cümle içerisinde her ikisinin de, yani hem ismi failin hem muzari fiilinin nekireye sıfat olabilmesi. Mesela caeni raculun daribun. Şimdi daribun ne oldu? Nekire bir isimden sonra geldi ve racüle sıfat oldu. Tamam mı? Racülün daribün. Tamam mı arkadaşlar? Ya da şöyle dersiniz. Caeni raculun yadribu. Bak yadribu cümle olarak ne oldu? Racüle sıfat oldu. Yani kullanımları da birbirine benziyor. Daha ne açıdan benziyorlar? Cümle içindeki kullanım. Veli duhuli lamil ibtidai aleyhima. Her ikisinin başına da iptida lamı gelebiliyor. İnne zeyden le daribun, inne zeyden le yadribu. Bakın ne kadar benziyorlar birbirlerine, değil mi? Hem telaffuz, hareke, sükün dizilişi, hem anlam, umumilik, hususilik kabul etme, hem de efendim cümle içerisindeki kullanım.
Her ikisinin de nekireye sıfat olması, her ikisinin başına iptida lamının cümle içinde gelebilmesi. Bütün bu açılardan benzeyince, bak üç açı, lafzan, manen, istimalen. Üç açıdan ne oldu? Muzari fiil ismi faile benzedi. O zaman efendim ismin özelliği olan irabı ne yapacak? Muzari fiili de alacak. Ama mazi fiili benziyor mu? İsmi faile benzemiyor. Onun için mazi mebnidir. Emirler mebnidir. Emir, emri hazır, malumu mebnidir. İşte netice fehadihil müşabehetü. Buraya kadar anlattığımız bu üç yönden benzeyiş taktadî gerekli kılar tetaffülel mudari'i lil ismi. Muzari fiilinin ismin tıflı, yavrusu, çocuğu olmasını gerekli kılar. Ama ne hususunda ona tıfıl olacak? Tabi olacak yani ona. Fîmâ huve aslun fihi. O isimde asıl olan şey hususundaki ve huvel i'rabı, o da i'raptır. İsimde asıl olan i'raptır. Madem fiil muzaride bu kadar ismi faile benziyor, o halde ismin temel özelliği olan o irabı almak zorunda. Öyleyse fe i'rabuhu leyse bil esale. Fiil muzarinin irabı asıl yolla değildir. Mesela fe izâ kulnâ dediğimiz zaman len yadribe dediğimiz zaman felen, buradaki len evcebe gerekli kıldı. Kevne ahiri yadribe meftuhan. Yadribenin sonunun meftuh olmasını ama esaleten değil. Bi vasıtatil müşabeheti lismil fail. Yadribenin ismi faile benzemesi sebebiyle. Şimdi ne yaptı müellifimiz? Bize amili tanıttı. Sonra irab alan iki kelime, isimler ve muzari fiili. Bunların neden irab aldıklarını, nasıl irab aldıklarını, niçin irab aldıklarını, cümle içerisinde nasıl bir konum elde ettikleri için irab aldıklarını izah etmiş oldu. Bundan sonra asıl olarak asıl kısım meselemize geçeceğiz. Amilin taksimi yapılacak, kısımları beyan edilecek ve amiller 60 amil sırasıyla açıklanacak. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.